Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte evime küçük bir kulübe yapacağım. Hadi o zaman geçelim. Şimdi arkadaşlar hemen girelim. Giriyoruz. Bu evin içine yapacağım. Birazcık boşalttım. Biraz şuranın da rengini değiştirdim. Bu evi zaten çok değişik düzenlemişim. Hemen buradaki şeyleri alıyoruz arkadaşlar. Şimdi şu şekilde hemen her tarafını boşaltmak istemiyorum. Değiştireceğim zaten şuralarını. Ama oraları belki yapmam. Şimdi kulübe yapacağız arkadaşlar. Güzel olduğunu düşünüyorum. Bu arada bu video fikrini Ecem'in Nisa da yapmıştı. Onlardan bakarak yaptım. Bu kalsın bence. Hem şuradan çıkılıyor, o yüzden bunun kalması gerek. Şöyle bakın böyle oluyor çünkü. Şuraları falan temizliyorum arkadaşlar. Şuraya gizli bir yer gibi yaptım. Bakın böyle yapmıştım. Böyle sallanıyorlar. Neyse buralar kalsın, sıkıntı değil. Şimdi şuraları toplayalım. Şimdi arkadaşlar hemen geçelim. Şöyle kapatmamız gerek. Rengini bir değiştirelim arkadaşlar. Duvarlara hangi renk daha uygun olur? Şunu bir deneyelim. Oo, çok hoş durdu. Şimdi hemen yapımına geçelim. Umarım güzel ayarlayabiliriz. Şimdi renkli yapmışlardı sanırım onlar. Ben de onun gibi yapayım. Şimdi şöyle görüyorsunuz. Çok büyük olmayacak. Yani şu kadar boyut bence iyi. Şimdi arkadaşlar bu birazcık çıkık mı acaba öbürü? Şöyle kenara doğru alalım. Eşit mi bakacağız şimdi. Bakalım. Şöyle ve şöyle. Eşit gibi duruyor ama biraz daha uzatabiliriz bence. Ya da bilmiyorum. Böyle iyi mi? Bir şey bakmamız gerek. Bence bir tık küçük, aralarını bir tık uzatabiliriz. Şöyle yani. Böyle çok büyük oldu. Şu boyut iyi gibi. Şimdi arkadaşlar hemen devam ediyoruz. Buradan şunlara ihtiyacımız var ama renkli yapalım. Şimdi arkadaşlar şu şekilde biraz daha şöyle uzatalım. Şöyle bakalım. Evet. Şimdi buraya da mavi rengini yapalım. Ama çok renkli durar bence. O yüzden bunu yapacağım. Şimdi şöyle bakalım. Umarım eşit olabilmiştir. Çok anlayamıyorum. Aziz Allah. Ezan okunuyor arkadaşlar. Arkadaşlar ezan bitsin, ben öyle geleyim. Arkadaşlar ezan okundu. Şimdi devam edelim. Gördüğünüz gibi bu şekilde. Şimdi kapılarını yapacağım, yani giriş kısmını o şekilde. Buralarını da şöyle mavi renkle yapalım. Birazcık şöyle.
Böyle arkadaşlar. Şimdi bence buralara bu şekilde koyalım. Bir tane de farklı renk koyalım arkadaşlar. Bence çok eşit olmadı ama olsun. Şimdi bir de yeşil koyacağız. Bir renk daha gerekecek. Yok, gerekmeyecek. Şu aradan. Şimdi arkadaşlar üstünü yapalım. Bence şu an güzel oldu. Bir ay. Yanlışlıkla arkadaşlar şey yaptım. Bakalım şunları birleştirelim. Bir dakika bakacağım arkadaşlar. İçi bayağı iyi olmuş. Şöyle güzel de duruyor. Şimdi hemen üst kısmını yapalım. Şimdi hemen nerede acaba? Şunlar var sadece üst kısım olarak. Şu renktekiler var. Farklı renkli olanlar vardı diye düşünüyorum. Evet var. Tahmin ettiğim gibi. Ama kullanmadığım. Arkadaşlar hızlandırılmış bir şekilde izlediniz. Şu an video 30 dakika falan ama ben büyük ihtimal hızlandırırım. Şimdi o zaman başlayalım. Buraya bu şekilde şeylerden koydum. Adlarını bilmiyorum. Buraya da yıldız paketinin içinden bir şeyler koydum. Arkadaşlar siz de bu şekilde kulübelerden yapabilirsiniz arkadaşlar. Ama aynısını yapmazsanız çok sevinirim. Bu şekilde şimdi hemen ev turumuza geçelim. Hemen başlıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde burada görmüş olduğunuz gibi ışıklandırmalar koydum. Buraya arkaya bir tane şey koydum. Burada da oturmalık bir alan var. Niye kusmuk attı? Yanlışlıkla atmış olabilir. Bir dakika şöyle bakalım bir. Evet, yanlışlıkla atmış. Burada görüyorsunuz zaten. Buraya da yıldızlar falan koydum. Üstünü yeşil yaptım sonradan. Böyle yaptım. İçini daha tam bitiremedim ama yakında bitireceğim arkadaşlar. Ve benim yaptığımın aynısını yapmazsanız çok sevinirim. Ve teşekkür ederim arkadaşlar. Hoşçakalın.